Tamam bağırma. Ambulanslar geldi, polisler geldi.
Yoldan bu tarafa geçin.
Telefonum da arabada kaldı. Ama polisler
Hadi
Seyir halinde devam ederken içeriye bir anda bir dumanın kaplamasıyla başladı. Yolcular panik bir şekilde beraber aşağı inmeye başladık. Aşağı indikten sonra zaten alevler e, büyümeye başlayınca yangın tüpünü muavin çıkardı. Yangın tüpü de müdahale etmeye çalıştı fakat işe yaramadı. Alevler iyice büyüdü ve otobüs yandı.
Abi abi emniyet yer alalım. Devam.
Motor kısmından mı başladı yanmaya?
Yok, teker kısmından başladı yangın. Tekerden çıktı. Tekerin olduğu bölümden alev almaya başladı yangın.
Arka teker.
Evet, evet.
Geçmiş olsun.
Abi uyku anındaydım yani e, baygın haldeydim de kalktığımda araç yanıyordu. Biz ancak canımızı zor kurtarabildik. Dışarıya attığımız gibi kendimizi ama arka tarafta bir yangın çıktığını gördük. O şekilde yani.
Ee, yani şey böyle bir e, bir koku geldi. Alttan bir duman çıkmaya başladı. Direkt apar topar indik zaten, sonra direkt yanmaya başladı.
Trafik yeni açıldı. Araç yeni söndürüldü. İşlemleri yapacaklar da. Büyük ihtimal yeni otobüsü firma verir.